Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ekip halinde Fortnite oynuyoruz. Ve dün video gelmedi ama bugün güncel ekiple video. Ekip tanıt kendini.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben
Arkadaşlar.
Yusuf.
Umut.
Umut, bakın Umut'un sesi biraz e, çıkmıyor olabilir. E, az çıkıyor olabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar dün video gelmedi, kusura bakmayın. PlayStation'da bir sıkıntı vardı, onu biliyorsunuz. E, onu hallettik. E, sonra da şey yapmaya çalışıyoruz yani. E, dün, dünün telafisi olarak bugün iki video bile gelebilir. E, o yüzden hazır olun.
Beyler size çok adam atladı yani.
E, bunlar benim ekibimin e, diğer kısmı. Hani dedim ya biz sadece dört kişi değiliz diye. E, sessiz atladık.
Abi efsane adam atladı.
Burada önümde adam var.
Çok pis adam atladı. Ben pompalı tuttum.
Bot galiba. Arkadaşlar bot geliyor olabilir. Umut'un seviyesi çünkü daha dört. Yeni hesap açtık ona. Oradan oynuyor. Bu nedenle e, şey. Aa, bu arada yeni kostüm aldım dün.
Kanka ben çatıya giriyorum.
Dün ben oyuna girdim ama video çekemedim. Çünkü sesim gelmiyordu. Size de sessiz video koymak istemedim. Hiç kimsenin sesi gelmiyor diye.
Çılgın çiftlik.
Bu kostümü aldım. Bu güzel bence. sekiz yüz V papellik.
Bir adam var.
Bir kapatsana. Ee, bence bu da güzel bir kostüm. Ee, onu da öyle devam edelim.
Beyler nak yaptım birisini.
Şimdi. Okey baba. Ee, birazdan büroya başlayacağız arkadaşlar. T R macera. Ee, nereye gittin lan Umut? Neyse onunla buluşuruz. Buraya gideriz. Umut'un sesi gelmiyor. Arkadaşlar dediğim gibi biz oyun içi sohbetten de... Aa um Umut düştü.
Aha.
Ben öldüm.
Lan öldün, tamam, Umut'un yardıma gideriz.
Ölüyorum yani.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onun kartını rahat alırız.
En kötü şey yaparsınız.
Ha, kart kart kart.
Ee...
Kart alırız. Devam edelim.
Neyse arkadaşlar ses geliyor olabilir.
Evet, dışı, arkadan ses geliyor olabilir.
Çocuk var bir de.
Şey, bebek var arkada, bu nedenle
Kendi çocuk var.
kusura bakmayın. Yine her şey kusura bakmayın diyoruz.
Hızlı gelir misiniz?
Geliyoruz geliyoruz da.
Şu adamı öldür.
Hadi devam.
Koş koş bana.
Sen kaç yılın kaldı?
Benim e, otuz dört, otuz iki.
Aa tamam tamam yakın, tamam hallettik hallettik.
Gel bana.
Aa zıpkınla seni de çekerim, sıkıntı yok.
Gördüm seni. Çek çek.
Yiğit sen onu kurtar, ben
Çekiyorsan çek.
Ne saçma. Aha.
Hadi hadi.
Evet, Umut'u kurtarıyoruz.
Ölü öldüm. Ha, tamam tamam altı can.
Yiğit sen onu kurtar.
Tamam.
Bana can verebilir misiniz?
Şimdi yarının telafi... Gel gel.
Medkit versene medkitini.
Yarın
Medkitini ver.
Aa, bir saniye.
arkadaşlar yarın sabah video gelecek.
Aynen, yarın sabah e, yarın sabah özel video geliyor. Bu Yusuf'la duo olarak atıyoruz.
Kaçta olacak? Kaçta olacak?
Ben sana haber veririm. Ee, arkadaşlar unutmayın. Gelin edin.
Bence büroya kaymayalım çünkü alan dışı.
Canlı yap bence.
Aa, bu arada arkadaşlar dün ben video çekmedim. Şeyi de söylemeyi unuttum. Event ertelendi normal. O yüzden bugün canlı yayına şey gelmeyin. Yani canlı yayını beklemeyin. Bugün event gelmedi.
Abi şey e, bence büroya basmayalım çünkü al- alan dışı.
Tamam, Mutlu Mahallenin oraya doğru akalım bence.
Ben üç sandığa gidiyorum.
Tamam, üç sandığa git.
Mutlu Mahalleye mi?
Bak şurada zırh var Umut iç.
Neredesin? Tamam gördüm.
Arkadaşlar Umut da oyuna şey bugün başladı değil mi?
Dün başladım da.
Ha, dün başladı ama o bilgisayardan da şimdi ona yeni hesap açtık. Ee, ve arkadaşlar ne?
Yarın Umut geliyor mu? Yarın videoya.
Arkadaşlar yarın e, dünün telafisi olarak iki video gelecek.
Bugün değil miydi?
Yok yok, bugün belki dedim. Ama yarın kesin.
Tamam.
Yiğit bak geçenki videolar gibi geçenki videolar gibi kaydı e, şey yapmayı unutma.
Yarın bir ekiple
Geçen on altı saniyelik video yapmıştım.
evet.
Bin video.
Evet. Ama e, şimdi ekip olacak yanımda. Ama ekip yani şu ekip. Hangi ekip? Bu ekiple o ekip aslında tanışıyor. Ama yarın e, şey öbürleriyle olacak. E, diğer ekip.
Kanka adam var. Yok değilmiş.
Ekibin diğer tarafı diyelim. Ekibin aynen diğer ekipte Yusuf ol,
Diğer ekipte ben de olacağım.
Ben olacak mıyım?
olacak büyük ihtimal. Ee, o şekilde şu an benim Umut yanımda, onun sesi çıkmıyor. Ee, yan yana konuşuyoruz.
Evet.
Ee, şimdi o yüzden Umut'un sesi az geliyor.
Neredesiniz? Bana bir loot yapın falan.
Ee, biz loot yaptık da işlerimiz var.
Evet.
Abi
Biri öldü.
Benim şey yok zaten.
Biri ateş ediyor bana ama kim?
şuraya
Ya kim ateş ediyor?
Yiğit videonun e, yüklenmesi ne kadar?
ben bomba attım.
Geliyorum yanına.
Yani yüklenmesi yarım saat, bir saat sürüyor eğer güzel internetse. Kötü internetse de iki saat falan.
Büyük ihtimal bana da video atabiliriz bugün. Şöyle vuralım şunları.
Şimdi
Tamam kanka, birinin canı var.
şey ekip
Adam mı var?
Kanka biri ölüyor söyleyeyim.
Bu arada şey Brawl Stars videosuna da güzel beğeni yapmışsınız. Onun için
Aynen abi, Brawl Stars videosunu izledim.
Kanka burada adam var, onu söyleyeyim.
aynen güzel bir beğeni gelmiş. P E S'i de sevmişsiniz.
Yiğit gel.
Bu arkadaşlar yarın üç video hatta.
Yiğit gel zırh sal.
Ay yok yok yarın tamam iki video, bugün iki video.
Bu videoya, bu videoya yedi like gelirse
yedi lan az lan, on beş olsun.
on beş.
Oğlum bizim rekorumuz yedinin falan üstünde, sen ne zannediyorsun bizim kanala?
aynen.
Tabi ailemiz gittikçe büyüyor.
Yiğit gitti bana.
Helikopter benim.
Oo Scar. Scar.
Ya abi ya.
Altın mı? Tamam mor. Söyleyeyim, helikopter benim, adam sıkıyor arkamdan.
Helikopter nerede ki?
Helikopter görmediniz mi?
Abi çekme beni. Bir yere. Arkadaşlar şimdi bu videoyu büyük ihtimal arkadaşlarım izleyecek ama şöyle bir şey var.
Çekmeyin beni. Kim çekiyor?
Arkadaşlarımı ekiple ekibi trollememi istiyorsanız güzel bir like gelirse ekibi Fortnite'da trolleyeceğim.
Yusuf benim bak. Yusuf benim.
Ama bu ekip değil. Diğer ekibi. Diğer ekip şu.
Yusuf benim bak, tamam mı? Yusuf benim.
Hatta belki şey olarak bile trolleyebiliriz. Onlardan habersiz video çekeceğiz. Ee, güzel bir beğeni gelirse öyle yaparız. Çünkü komik oluyor. Deliriyorlar. Bak şu dans falan geldi ya oyuna. Nerede o?
Yusuf Allah.
Şunu durmadan yaparız.
Ana Yusuf ne ara gittin oraya?
Hmm. Nerede ya? Şu dansı durmadan yapıp onu öyle bir video
Ben kullanırım Yusuf. Yusuf ben kullanırım. Kanka Yusuf ben kullanırım.
Adam var adam.
çekebiliriz.
Gördüm.
Neyse. Tantava, Tantava adını hatırladım.
Öleceğim ben.
O siz karanlık sığınakta mısınız?
Nasıl çıktın oraya?
Öldü ikisi de.
Bana sıkıyorlar kanka.
Gerçek adam mı Yusuf?
Evet öldürdüm.
Bot arkadaşlar dediğim gibi bot gelebilir.
Biri bana sıkıyor beyler.
Kusura bakmayın. Bot yarın ama güzel şey güzel yani adamlar gerçek olacak. Onu söyleyeyim.
Aşağı indim ben, aşağı indim. Gelin adam alabilirim.
Bugün bugün Follow Cybertron ikinci bölümü geliyor.
Kanka ben uçuyorum söyleyeyim.
Transformers çekmişsin Yiğit.
Yusuf sen aynen ee, şey Transformers'ları gördün mü sen Yusuf? Kanalıma abone ol.
Aynen.
Gördü. Ee, video o da takipçilerimden biri. Burada da galiba adam var ha. Umut sen gel bizi al bak buradayız.
Ben e, altta, altta şeyi tarıyorum.
Gördüm gördüm.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ilerliyoruz.
Bu arada arkadaşlar bundan sonra da bana video çekeceğiz.
yirmi aboneye doğru gidiyoruz.
Evet Yusuf.
Kaç abone var Yiğit?
on sekiz mi? on dokuz mu?
Gel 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 yanıma gel.
Ne? İkisinden biriydi.
Yavaş yavaş gel. Şu ana kadar en iyi like gelen video birinci videoydu. O ilk videoya ilk video gibi on beş like gelirse çok daha güzel içerikler çekebilirim.
Yola çıkın.
Yiğit ben orayı
Siz yere mi indiniz?
Bir iki, bir iki şeyler düşünüyorum.
sömürüyorum. Ama.
Başlık, kapak falan.
Hadi gelin Yiğit, helikoptere binin, helikopter helikopter.
Tamam, tamam.
Gel yanıma, neredesin?
Şunu ben daha çok seviyorum, hızlı ateş.
Ha gel, yola çıkın,
Aşağı in
Geliyorum.
yola çıkın.
aşağı.
Yola çıkın.
Aşağı in aynen.
Nereye macera, aşağı in.
Yola çıkın.
Safe, safe biraz yiyeceğiz.
Abi safe geliyor.
Aynen aynen.
Gel koş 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 koş.
Yusuf. Beni al beni.
Gel gel.
Lan al beni.
Kanka yine macera çık ya.
Ha tamam, koş koş şimdi koş. Busa bas bus.
Biliyorum. Bekle biliyorum.
Abi şuna bas. Ha.
Dur.
Ben git basıyorum.
Aa adam adam. Şurada löpçük. otuz. otuz beş.
Ya bir dur bir dur. Bak oraya git, oraya, şu tarafa.
Beyaz diyor. Löpçük beyaz diyor.
Sıkın beyler.
Susturucu var. Lan nereye gidiyor?
Nerede?
İleride sık sık sık.
Öldü bu. Şurada löpçük. Löpçük de öldü.
Sıkın beyler. Tamam gidelim. Yusuf.
Gidelim gidelim, boş ver.
Yusuf.
Başka sıkan var, başka sıkan var.
Yusuf. Atladı Yusuf.
İnin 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 inin.
İnelim mi?
Öldü
Bekleyin o
Tamam tamam.
başka,
zaman beni.
İn
başka sıkan
Geliyorum.
sen de.
öldü, başka sıkan öldü.
Tamam. Ee, helikopterin cana.
Hadi gel helikoptere, helikoptere.
Cana ne kadar onun?
Bilmiyorum, bakmadım.
dört yüz.
Bakın siz.
Tamam yeter.
Al, alçağa gidiyoruz, alçağa.
Alçak uçak, alçak uçuş yaparız.
Yiğit sen sür, Yiğit sen sür. Ben meslek
Ben süreyim.
Tamam.
Tamam bekleyin. Heh.
Gel, herkes geldi mi? Üç kişi girdik arkadaşlar. Ekibin devamı gelemedi.
Onlarla daha önce oynadık ama
Ilgaz
Oy görev yaptım, görev yaptım.
videosu.
yüz otuz canı kaldı. Çok alçak, çok alçak uçuş, çok alçak. Gel şu büyük sandığı
Adam.
Yiğit in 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 in
açalım.
Adam adam.
in. Macera ya.
Marshmallow. Bot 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 bot. Şu henchman sandığını açtım. Ee, bak şuraya şey bıraktım. Umut Umut Umut.
Tamam geldim.
Bak içecek bıraktım. Şunu da alın. Abi bak. Video çekiyoruz, alırım.
Neredesin?
Abi senin de skarın var.
Kanka içecek nerede?
Öleceğim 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 ona.
Ha tamam gördüm. Eyvallah.
Benzinliğe yaklaşmayın.
Yiğit.
Tamam tamam al al.
Macera gel, macera gel.
Burada
Bu ne işe yarıyor?
Avuk çıktı lan bana da. Burada Scar var, alın.
Neredesin gel.
Mor Scar bıraktım. Avuk'u ben daha çok seviyorum.
Ver bana, ben, ben alırım, ben alırım, ben alırım, ben alırım. Nerede?
Bak şuraya işaretledim.
Gelin bak Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Arkadaşlar bu kostümümle de daha çok video gelmesini istiyorsanız yine like atın.
Ya Yusuf.
Ee, arkadaşlar akşama Follow Cybertron geliyor. Follow Cybertron.
O ne oğlum?
Akşam Star Wars videosu mu?
Yok, Star Wars değil. Ee, Transformers'ın ikinci bölümü. Onu çekeli bayağı oldu çünkü normalde iki günde bir atacaktım. Arada bir ses sıkıntısı girince öyle oldu işte.
Yiğit onu olus ne?
Oğlum trambolin, trambolin.
Nerede?
Değişikten şeyler, ne şey. Ee, bence trambolin atıp şeye gidelim. Drop'a.
Sıkmayın şu helikoptere. Sıkamam ya.
Onu süremezsin, onun canı çok az Umut.
Normal gidelim kanka.
Aha aha burada iki kişi var, iki kişi. Adamlar gerçek adam. Yanıma gelsene Yusuf. İki kişi. Biri düştü Arap.
Kanka. Geliyorum. Diyelim buradan atlasam sonra şey açabilir miyim?
İkisi de düştü. İkisi de düştü. Kusura bakma Umut.
Odamın pompalıya bak.
Ne oldu kanka?
Yiğit pompalıya bak Yiğit.
Atlama!
Gel.
Yusuf kaldırsana. Ben de şunu e, medkit bıraktım oraya. Çok
Yusuf kaldır beni.
Yiğit burada kit var, al onu, burada kit var.
dilerim. Aynen. Hayır, ben ona verdim zaten. Çok çok özür dilerim. Helikopter patlayacak ya. Çok özür dilerim.
Evet, yeni bir yer keşfettim. Şunu alalım.
Onları da iç.
İç aynen.
Tamam ver.
Bas bas.
Bekle kullanayım şunları.
Abi gelin helikopter patlayacak. Bir team kaldı.
Bir dakika. Patlamaz değil mi?
Ben drop'a gidiyorum.
Sıkıyor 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 sıkıyor.
Skan var, skan var.
Öldü.
Dilerim.
Beni korusanıza.
Ko e, medkit basıyor şey.
Evet tamam sıkıntı yok. Bastım şunları da
Tamam,
Gelin Scar
alayım.
güzel.
var, Scar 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 var.
Scar.
Nereye geldim?
Ay burada da Scar var.
Siz nereye
Alın
Hadi bu
gittiniz?
mutlaka.
Yusuf senin oraya gidiyorum.
one kişi, bir kişi var.
Aa, bir kişi mi kaldı?
Kaç kişi? Bir kişi kaldı.
Gel kazma atalım, gel kazma atalım. Çok çok özür dilerim.
Oh, hayır hayır. Canımız o kadar havaya gir.
Oğlum ya atalım, ne olacak? Burada adamları eğlendiriyoruz videoyu izleyenlere.
Yiğit sen neredesin?
Aa.
Özür dilerim.
Kar lazım bana. Tamam. Yiğit Yiğit bekle bekle.
Nerede adam?
Yiğit bir trambolin basak.
Bulalım be.
Aha.
Bana sıkıyor.
Ben bastım demin buraya geldim.
Bana sıkıyor.
Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum, adamı arıyorum. Bir tane pusucu.
Kim sıkıyor?
Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum. Bir tane pusucu kaldı.
Şu mahallede kaldık ya.
Hadi yine biri gelir herhalde.
Ben trambolin bastım, adama bakıyorum.
Nerede, nereye bastın?
Nereye bastın kanka? Kanka nereye bastın?
Patlatın her yeri baba.
Buraya bastım.
Nereye göster?
İşaretledim.
Ha tamam.
Gördüm gördüm gördüm.
Umut bu işi yap.
Ha o Yiğit'miş. Ay işte. Neydi adı? Yusuf Yusuf.
Adam yok.
Adam mutlu mahallede olacak başka. Bütün evleri ara tara. Aa sıkan var.
Kim sıkıyor?
Ben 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 ben.
Sıktı. Aa yok fedaiymiş.
Gelin, helikopter var.
He.
Duruyor hala, duruyor.
Aynen.
Yiğit onu sürsene.
Tamam.
Beyler ben bir yukarıdan bakıyorum.
Yusuf yukarı evlerin içinden geç. Evlerin içinden geç Yusuf. Abi pus.
Dur ben bir yukarıya bak.
Mutlu Mahalle'den başka bir yerde olamaz değil mi?
Aynen bir tek bu var.
Aynen bir tek kalmış bu. Belki dışında olabilir beyler. T- şey e, Yusuf sen dışlara bak.
Ben bir buralara pusmuş olabilir.
Dışlara bak Yusuf.
Köprüye gelmiş olabilir, onlara bakıyorum.
Tamam abi sen ara burayı, ara tara.
Sen ara, ben de şeyde sor. Kim sıkıyor?
Ben sıkıyorum.
Tamam.
Ben buralara böyle.
Ben şeyleri araştırıyorum. Ee, ormanlık alanı.
Kim sıkıyor bana?
Hop ben gidiyorum.
Ben ben.
Adama bakıyorum da. Beni biri alabilir mi?
Burada bir buit var.
Nerede? Bizim bu mi?
Ha, bizim.
Neyse neyse tamam ben geldim.
Abi keşke bol bol trambolin olsaydı.
Abi nerede? Benim dokuz tane.
Adam nerede? Biraz yükselin, biraz azıcık yükselin.
Ben yüksekteyim.
Kanka büyükle mi yükselelim? Şu trambolini
Kim sıktı helikoptere?
Ben sıktım helikopter.
alabiliyor muyuz? Tramboli alabiliyor muyuz trambolini?
Hayır.
Atla ona. Aa sıkıyor, sıkıyor. Bana sıkıyor.
Nerede?
Şurada, drop'un orada.
Sen neredesin kanka?
Low. Low H P.
Gördüm.
Low H P. Sizde.
Öldü mü?
Helikopterle.
Evet arkadaşlar birinciyiz. Yine aldık.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Win. Çok güzel bir win'in, çok güzel bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bugün Transformers videosu için pusuda olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.